Washington dış politikada Çin ve Rusya'ya odaklanırken Orta Doğu stratejisi tartışılıyor. Küresel gelişmeler Türkiye'nin dünya için stratejik önemini artırıyor. Washington, Ankara ile müttefikliğin önemini sürekli dile getiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin DEAŞ'la mücadele koalisyonu eski temsilcisi Büyükelçi James Jeffrey ile Amerikan yönetimlerinin son 3 dönemdeki Orta Doğu stratejisi ve Türkiye'nin jeostratejik önemini konuştuk.
Turkey is, at the end of the day, an important geostrategic partner of the other, I won't even call it Western countries, I will call it international players.
Türkiye yalnız Batı için değil, uluslararası oyuncular için çok önemli bir jeostratejik ortak. Şu an bazı sorunlar yaşasa da ekonomisi güçlü.
That includes Japan, South Korea, Indonesia, India, as well as Europe and other players.
Gücünü göstermekten çekinmediği bir ordusu var.
Turkey is very, very position.
Türkiye'nin Rusya ve İran'ın genişlemesine karşı doğal bir muhalefeti var.
Its strong economy, in spite of the problems it has right now, its very powerful military that the Turkish government is not shy about deploying, and its natural opposition is based upon a global order that the G7 states with other participants such as Turkey have put together over the past 70 years.
Bunu Karabağ'da, İdlib'de, Libya'da, Ukrayna'da gördük. İran'da, Irak'ta gördük. Tüm bu özellikleri Türkiye'yi Amerika Birleşik Devletleri için son derece önemli bir ortak yapıyor. Özellikle Ukrayna krizi G7 devletleri ve Türkiye gibi güçlü ülkelerin son 70 yılda bir araya getirdiği küresel düzene tehdit oluşturuyor.
All of that is at stake.
Washington'ın tehdit algısı Ukrayna Savaşı ile sınırlı değil elbet. Rusya'nın diğer eylemleri ve Pasifik'te Çin en büyük meydan okumalar olarak görülüyor. Ancak bunun Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu'yu terk edeceği anlamına gelmediği de belirtiliyor.
China and Russia, both of them are now hostile to the international order, which is a new development over the past 10 years, we're most concerned with them.
Çin ve Rusya küresel düzene düşman. Bu son 10 yılda ortaya çıktı. Bundan kaygılıyız. Her ikisi de kabiliyetleri olan dev güçler.
They're also huge, huge powers with huge capabilities.
Dolayısıyla onlarla mücadeleye büyük önem veriyoruz.
So we put a lot of emphasis into it. We still have 70,000 troops in the Middle East, including, as you know, our forces working with you, NATO, contesting Iran's presence in Iraq, Syria, Lebanon, and
Ama Orta Doğu'da hala 70 bin askerimiz var. Her yıl 10 milyon dolar güvenliğe harcıyoruz. Silah satışlarımız var. Diplomaside çok aktifiz. Dolayısıyla ben Orta Doğu'dan ayrıldığımızı söyleyemem. Bölgedeki tehditleri daha çok ortaklarımız hissediyor.
Yemen, I would say, has not yet been clear to the American people, and more importantly to the people of the region.
Türkiye, İsrail ve bazı Arap ülkeleri çok önemli ortaklar. Bölgedeki tehditler İran, Suriye'deki durum ve terör örgütleri.
There's not the same kind of emphasis given on containing and pushing back on Iran that we saw in previous administrations.
PKK sadece Türkiye değil, Irak ve bölgeye tehdit oluşturuyor. DEAŞ tehdidi var.
And this is a problem.
Sona erdiği söylenen bir terör örgütü yani DEAŞ'a karşı bir başka terör örgütü yani YPG'yi kullanma stratejisindeki çelişkinin sebebi ne? Büyükelçi Jeffrey'in sözleri Obama döneminden bu yana devam eden bu çelişkili ve tartışmalı stratejinin devamına işaret ediyor.
The mission of keeping the Islamic State under control, and it is very threatening.
PKK'nın Suriye koluna SDG adını verdik.
You saw the huge breakout from the prison.
SDG ile devriyelerin amacı DAEŞ'i kontrol altında tutmak.
So the Islamic State remains a major threat, and we're worried about that because it affects our people.
Örgüt hala tehlikeli.
In terms of the Turkish airstrikes, we're concerned about one that came close to our forces
Bence Amerika Birleşik Devletleri Suriye'nin kuzeydoğusunda operasyonunu bitirmeyecek. Yani DAEŞ hala büyük bir tehdit.
in particular. But I don't think the United States wants to stop its operations in the Northeast. It wants to continue.
Büyükelçi Jeffrey, siz DAEŞ'i yenmek için kurulan küresel koalisyonun özel temsilcisiydiniz. Şimdi kelime değişti sanırım. Yenmek, DAEŞ'in yeniden doğmasını önlemek oldu. Bu ucu açık bir görev mi? Bir açık çek gibi mi?
That's a very good question.
Bu çok iyi bir soru.
It began with Obama in 2014 to degrade ISIS.
Bu Obama ile başladı. DAEŞ'i aşındırma misyonuydu.
Nobody understood degrade, so we shifted to defeat ISIS and destroy this terrorist state, which we did.
Aşındırmak ne demek kimse anlamadı. O yüzden biz de değiştirip DAEŞ'i yenmek, sözde bölgesel devletini yok etmek dedik ki bunu da yaptık.
The problem is, as you have seen, and nobody knows this better than Turkey but also most other countries that have dealt with terrorist organizations, it's very, very hard to finish them off.
Sorun şu: terörden zarar gören ülkeler arasında en iyi Türkiye bilir ki terör örgütünü tamamen bitirmek çok zor. Baskı ve kontrol altına alabilirsiniz.
You can keep them under control, you can suppress them, you can reduce to a very low level their attacks.
Saldırı kabiliyetini azaltabilirsiniz ki Türkiye PKK meselesinde epey başarılı oldu.
Turkey has been very successful with PKK in the past, but they're still there.
Yine de hep oradalar ve sizin de bir şekilde onlara karşı varlığınızı sürdürmeniz gerekiyor.
You still have to have some kind of presence. You still have to operate within the forces are still in the southeast.
Türkiye'nin güney sınırında yalnız PKK değil, DAEŞ tehdidi de devam ediyor.
Any activity by the PKK in Syria is of great concern to and we have to be concerned about it too, because we're partnering with an offshoot of the PKK.
PKK'nın Suriye'deki herhangi bir eylemi Türkiye için olduğu kadar bizim için de kaygı sebebi olmalı. Çünkü biz onların Suriye kolu ile ortaklık yürütüyoruz.
Washington, first of all, understands that Turkey has to respond to the PKK.
Amerika Birleşik Devletleri DAEŞ'e karşı SDG adını verdiğimiz PKK'nın kolu ile çalışıyor.
The United States is having to balance two things. Turkey has real security concerns about PKK activity in both Syria and in Iraq.
Washington, Türkiye'nin kendisi için varoluşsal tehdit olan PKK'ya cevap vermesi gerektiğini anlıyor.
And the United States is working with an offshoot of the PKK called the Syrian Democratic Forces in the fight against the Islamic State.
DAEŞ da bir terör örgütü. Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkelerine saldırdı.
It's also a terrorist organization.
Dolayısıyla biz çok farklı güvenlik kaygılarını dikkate almaya çalışıyoruz ve bu da ilişkilerde ileri geri gidilmesine yol açıyor.
It has threatened and attacked Turkey. It has also attacked the United States and our European friends, as well as obviously the people of Iraq and Syria.
Türkiye'nin Suriye ve Irak'taki PKK eylemleriyle ilgili gerçek güvenlik kaygıları var.
So we're trying to combine several different security concerns.